Öncelikle merhabalar, ben tezhazırlamamerkezi.net sitesinden Ömer. Bu videoda tez kapağını üniversite şablonlarına uygun biçimde nasıl hazırlayacağınızı adım adım göstereceğim. Merhabalar, bu videomuzda tezinizin adeta vitrini olan ve ilk izlenimi yaratan kapağınızı adım adım tüm püf noktalarıyla ele alacağız. Hazırsanız Word programımızı açalım ve başlayalım. Tez kapağı çalışmanızın ilk sayfasıdır ve okuyucunun, özellikle de jüri üyelerinin ilk karşılaştığı bölümdür. Bu nedenle hem biçimsel olarak doğru hem de profesyonel bir görünüme sahip olması son derece önemlidir. Genellikle üniversitelerin ve enstitülerin tez yazım kılavuzlarında kapak sayfasında bulunması gereken bilgiler ve format net bir şekilde belirtilir. Mutlaka kendi kurumunuzun kılavuzunu incelemelisiniz. Biz bugün genel kabul görmüş standart bir format üzerinden ilerleyeceğiz. Tipik bir kapakta üniversite logosu, üniversite, fakülte, bölüm bilgileri, tez başlığı, yazar, danışman ve tarih gibi temel unsurlar bulunur. Kapak sayfamızı oluşturmaya temel ayarlarımıza başlayalım. Genellikle tezlerde Times New Roman yazı tipi ve 12 punto büyüklük tercih edilir. Kapaktaki tüm metinleri ortalayacağımız için giriş sekmesindeki paragraf bölümünden ortala seçeneğini aktif hale getireceğiz. Ayrıca başlık niteliğindeki bazı ifadeler için kalın seçeneğini kullanacağız. Kapak sayfamızın en üstte genellikle üniversitemizin logosunu ekleriz. Bunun için ekle sekmesinden resimler ve ardından bu cihaz seçeneğine tıklıyoruz. Bilgisayarınızdan üniversitenizin resmi logosunu bulun ve ekleyin. Logo eklendikten sonra muhtemelen büyük olacaktır. Köşelerinden tutarak orantılı bir şekilde küçültün. Logonun çok büyük olup sayfayı domine etmemesine ama aynı zamanda net ve anlaşılır olmasına dikkat edin. Genellikle sayfanın üst kısmında makul bir boyutta olması yeterlidir. Boyutlandırdıktan sonra logoyu seçip yine giriş sekmesinden ortala butonuna basarak sayfanın tam ortasına yerleştirin. Ben örnek olması açısından gerçek hayatta var olmayan bir üniversite logosu yaptım. Siz kendi üniversitenizin logosunu kullanacaksınız. Logonun altına geçmek için bir kez Enter tuşuna basalım. Şimdi sırasıyla kapak bilgilerimizi gireceğiz. Öncelikle yine kalın formatta ve tamamı büyük harflerle Türkiye Cumhuriyeti yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Altına üniversitemizin tam adını yine tamamı büyük harflerle ve kalın olarak yazıyoruz. Üniversite adının altına örnek bir fakülte adını büyük harflerle ve kalın olarak yazıyoruz. Her satırdan sonra Enter ile bir alt satıra geçmeyi unutmayın. Bu bölümden sonra tez başlığımız için biraz daha boşluk bırakalım. Şimdi tezimizin başlığını yazacağız. Tez başlığı genellikle diğer metinlerden biraz daha büyük punto ile olur ve yine tamamı büyük harflerle kalın olarak yazılır. 14-16 punto idealdir. Başlığınızı dikkatlice ve hatasız bir şekilde girin. Eğer başlığınız uzunsa anlam bütünlüğünü koruyarak 2 veya 3 satıra bölebilirsiniz. Başlığı yazdıktan sonra punto büyüklüğünü tekrar 12 alalım ve biraz boşluk bırakalım. Şimdi sıra yazar bilgilerinde. Hazırlayan ifadesini büyük harflerle ve kalın olarak yazıp bir alt satıra geçiyoruz. Buraya kendi adınızı ve soyadınızı Times New Roman yazı tipinde kalın olacak şekilde yazıyorsunuz. Ardından tekrar bir biraz boşluk bırakıyoruz. Benzer şekilde danışman ifadesini büyük harflerle ve kalın olarak yazıp alt satıra geçiyoruz. Buraya da danışman hocanızın ünvanı ile birlikte adını ve soyadını yazıyoruz. Danışman bilgisinden sonra da yine biraz boşluk bırakıyoruz. Son olarak kapağın en alt kısmında tezin sunulduğu şehri ve yılı yazacağız. Şehir adını büyük harflerle ve kalın yazıp bir alt satıra geçin. Altına da tezi sunduğunuz yılı rakamlarla yazın. Tüm bilgileri girdikten sonra kapağınızın genel görünümünü kontrol edin. Metin blokları arasında yeterli boşluk olduğundan, her şeyin düzgün bir şekilde ortalandığından emin olun. Eğer bazı metinlerin hizalaması veya yazı tipi istediğiniz gibi değilse o metni seçerek giriş sekmesinden kolayca düzenleyebilirsiniz. Unutmayınız, kapak sayfanızın ferah ve okunabilir olması önemlidir. Gerekirse Enter tuşuyla satırlar arası boşluklar arttırılabilir veya azaltabilirsiniz. Son olarak kapak hazırlarken dikkat etmeniz gereken bazı yaygın hatalar var. Bunlar şunlar. Mutlaka tüm metinleri dikkatlice okuyun. Üniversite, fakülte, bölüm adları, danışman ünvanı gibi bilgilerin doğruluğundan emin olun. En önemlisi üniversitenizin tez yazım kılavuzundaki özel formatlara uymak. Orada belirtilenler, puntolar, boşluklar veya sıralamalar farklı olabilir. Logonun bulanık veya pikselleşmiş olmamasına özen gösterin. Yazı tipleri, boyutları veya kalınlıkları arasında istenmeyen farklılıklar olmamalı. Bu nedenle kapağınızı bitirdikten sonra mutlaka kendi kurumunuzun tez yazım kılavuzu ile karşılaştırın ve mümkünse bir arkadaşınızdan da kontrol etmesini isteyin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir tez kapağının nasıl profesyonelce hazırlanacağını detaylıca gördük. Unutmayın, özenle hazırlanmış bir kapak tezinize de verdiğiniz değerin ilk göstergesidir. Videomuzu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Tez sürecinizle ilgili her konuda destek almak için tezhazırlamamerkezi.net adresinden bize ulaşabilirsiniz.